Hoş geldiniz. Dükkana hazırlanıyorum. Evi toparladım. Hemen şu annemin perdesini falan da çıkarayım. Yatak örtüsünü, perdesini daha doğrusu benim bana hediye etmişti ama kullanmadığım için anneme götüreceğim. Şöyle perde. Poşet o kadar yıpranmış ki. Normalde ben bunu sarmıştım, bantlamıştım. Buraya sığar mı? Sığmaz. O yüzden yapacak bir şey yok.
Kışlık çizmelerimi çıkardım. Bunları güzel bir sileyim. Hatta ayakkabı boyası var siyah. Ona bir boyayayım. Bunları hazırladım. Bunları götüreceğim. Bunları sileyim. Bugün giymeyeceğim tabii. Hava güneşli ama genelde yağmurda falan giyilir. Deri çizmem çünkü. Unutmuşum ben bunu. Daha orada benim ugularım var. İçleri yünlü ama o havada değiliz yani. Artık onu giyemem. İçi çok sıcak olur. Vallahi ecel terleri döküyorum şu makine. <laughs> Şu makineyle ecel terleri döküyorum. Şimdi hemen azıcık iki pıt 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 böyle bir toparlanalım. Yusuf dedi ki kaşların dedi şey alıyorsun. Beni biri arıyor, bir bakayım. Su arıtma. Su arıtma cihazı satıyoruz. İhtiyacınız var mı? Hayır dedim hanımefendi. Teşekkür ederim. Aslında eve bir tane taktırsam işte fena olmaz ama. Yusuf dedi ki kaşların dedi zaten çok ince yapılı. Bu arada o yaptığım kürü de saç çıkaran kürü de uyguluyorum. Bak taşırdım. Zaten çok dedi ince şey kaş kıllarım kalın ama şey gür değil. Seyrek. Araları çok boşluk olduğu için doldurma gereği duyuyorum. Yusuf dedi ki kaşlarını alma, bir süre bırak. Dükkana başladığımızda zaten cilt bakımları, saç bakımları falan hepsi yapılacağı için dedi ki fırçalarımı da şu minnak kutuya koyuyorum. Çok tatlı. Ben dedi şey yaparım. Kaşlarını da toparlarım. Çünkü şey farkı var dedi. Kavis farkı var dedi. Ben de hay hay dedim. Ne yapacağım? Azıcık allık yapacağım. Çok terledim ya. Şu makine beni ciddi anlamda. Gerçi genelde evde temizlik yaparken terliyor insan da hararet oluyor. Bugün sobayı da yakmadım. Allık yapıyorum azıcık. Anneciğim bitti mi kahvaltın?
Evet.
Tabağını kaldırdın mı?
Evet.
Tamam, burnunu da temizle aşkım. Ellerini yıka, hazırlan. Montunu giy, geliyorum. Önce bir nemlendirici süreyim çünkü onun üstüne daha kolay sürülüyor. Kalem ya da şey ruj. Bunu da ucunu açmam lazım. Bugün neden dudak kontürü yapmak istedim bilmiyorum. Evi süpürdüm. Süpürdüm derken Aras kahvaltı yapıyordu. Mutfaktaki halı örtümü kaldıramadım, süpüremedim. Çekmeye çalıştım, olmadı. Neyse, sağlık olsun. Salonumu falan süpürdüm, mutfağın yerlerini süpürdüm.
Şöyle ellerimle highlighter. Kirpikleri dudağımın üstündeki kırmızı ama şu Petek Dinçöz'ün şahane bir mat lipstick likit. Çok kalıcı ve kaliteli. Çok beğeniyorum. Üzerimdeki renge uymadı aslında bu pembe, bu kırmızı ama olsun. Hiç hiç önemli değil. Renksiz çıkmaktan iyidir. Soluk olmak istemiyorum. Dükkana gidiyoruz ve hazırlanalım değil mi? Azıcık böyle bir de kipriklerimi yaptım mı tamamdır. Çıkıyoruz. Bir de küpe takayım mı, ne yapayım? Bilemedim. Sportif küpe almam lazım kendime. Böyle halka istiyorum, altın. Böyle taşsız tuşsuz sadece halka. Şimdi bu maskarayı aslında sevmiyorum. Gratis'in maskarası. Şöyle bir şey ama yine de çok akıyor. Başlığı falan güzel ama akıyor. Çabuk akıyor. Benim L'Oreal'den kullandığım var. Bu da şimdi çekmecede bir yerde kurcalayıp da uğraşmak istemedim. Aras çıkacağız aşkım. Saat tam 12'de çıkmayı planlıyorum. 12'yi 1 geçiyor. Neyse. Sonuçta bu bir resmi randevu değil, bir şey değil. Kendi dükkanımıza gidiyoruz ama ben genelde böyle dakik olmayı, programlı olmayı seviyorum ama geç uyandık. Yani bugün geç uyanmasaydık evde de hiçbir işim kalmazdı. Şeyi de yetiştirmeyi de her şeyi gayet iyi yapardım. Si'nin parfümü. Güzel bir kokusu var. Ama kış günü çok yoğun yoğun sıkmak istemiyorum. Biz tamamız. Kahvemizi bitirelim. Mont mu giysem, yelek, hırka mı giysem bilemedim. Tacımı çıkarayım. Saçlarımı aşağıda tarayacağım. Evde taramıyorum. Evi süpürdüm ya. Gerçi yatak odasını falan süpüremedim. Sadece salonu aldım. Saçları şey yapayım. Saçları dükkanda tarasam nasıl olur? Yani fena olur mu? Olmaz. Şöyle bir at kuyruğu yapayım.
Yusuf'un dükkanının anahtarı bende galiba yok. Kendisini yanına aldıysa yedek çıkarmamız lazım. Bütün taraklar dükkanda, Yusuf'un dükkanında ve orayı açamazsam kendime şimdi bir tane giderken tarak alayım. Bir tane tarağım da kendi dükkanımda olsun. Nasıl olsa bana hediye de tarak geldi. Şu hediye gelen tarağı dükkanıma, ilk siftahını orada yapalım, oraya götürelim. Da şu makyaj çantamın içine koyalım. Bunu da yanımıza alalım. Gözlüğümüzü aldık, her şeyimizi aldık. Çantamız tamam. Şarjımız tamam. Anneme gidecek malzemeler tamam. Aras kuzunun montu, benim montum ve çıkıyoruz. <laughs> Biz bu halde geldik. Hoş bulduk canım. Kolay gelsin. Dur annem bir dakika. Ah. <laughs> Kolay gelsin. Anneciğim motoruyla gelmiş. Onun motorunu hemen şunları yükleyivereyim. Ama bunları gene tekrardan bir poşetle sarmamız lazım. Böyle olmaz. Tahılı allı pullu güzel. Görmeyenler bilmiyordur da gerçi. Böyle güpürlü müpürlü tatlı bir şey. Neyse işte. Hepimizin herhalde çeyizine böyle şeyli puanlı muanlı güpürlü müpürlü bir şeyler zamanında vardır değil mi? Evet, bunu yerleştirdik. Bismillahirrahmanirrahim. Nenenin elini öpsene oğlum. Ama anne sen de el öpülecek kadar yaşlı mısın canım? Ha anladım. Ben de elimi öp dedini zannettim. Ben de boyayabilir miyim diyor da hayır tabii ki.
Tabii ki hayır. Tabii ki hayır çünkü her yerim boya olur.
Her yeri boya olur anne.
Sonra da çıkmıyor boyalar. Ben daha bile boyattıramadım bak boyayamadım.
Annem içeride müziğini açmış. Dükkanını açmış. Ben de şunu bir kapatayım. Bunun kapatma tuşunda bir sorun var. İyice uzun uzun basmam lazım ki açılsın. Kapansın. Çekirdek aldım, börek aldım, su aldım, şeker aldım. Lollipop annem seviyor çünkü çayla içmeyi. Böyle meyveli lollipoplardan. Selamun aleyküm dükkancıklarımız. Yusuf'un camı değişecek. Kayınpederim dedi ki ben konuşurum dedi. Dükkan sahibiyle. Çünkü onun arkadaşıydı zaten biz kiralarken. Kayınpederim bulmuştu bize bu dükkanı. Baksanıza camı iyice gitti. Sezon başlamadan bunu halledecekler inşallah. Aslında çerçevelerini de değiştirecekti de. Neyse. Konumuz o değil. Güzelim, ne yapıyorsun? Özledin mi beni? <laughs> Çok işimiz var. Çok çok eksiğimiz var. Çok. Bardaklar uçuşmuş. Anneciğim ben perdelerle yatak örtüsünü getirdim.
Yok yok, dükkanın malzemesini Yusuf'un arabasıyla Yusuf'la arabayla getiririz dedik. Kolay gelsin canım.
Sağ ol annem benim. Hoş geldin.
Ay ne tatlı bir renk olmuş anne.
Güzel değil mi bence o şeyden?
Anne çok güzel. Bulut mavisi.
Bulut mavisi, evet.
Çok güzel. Nasılsın güzellik?
Teşekkür ederim anne.
Çay demlemişsin, müzik açmışsın.
Çay demledim, seni bekliyorum yani.
Oh oh oh, enerjimiz bol olsun böyle evlere tıkılıp.
Amin.
Vallahi bu bitmiş galiba. Başlangıcını İbo yapmıştı. Şimdi hakkını yemeyelim.
Ya İbrahim Hoca yapmıştı. Bazı ufak yerleri kalmıştı. Onları bitirdim.
Evet.
Şunun da ufak yerleri var. Bunu da boyayacağım zaten.
Güzel olmuş, güzel. Şimdi niye böyle rengi seçtik? Şimdi dükkanımız Nazar ya. Nazar Restoran. Nazar da böyle boncuğunda mavilikler var diye böyle tatlı tatlı hem bahar rengi, yaz rengi güzel olur. Güzel, hadi bakalım. Teyzeme şunun yavrusundan göndermiştik. Acaba tuttu mu? He anne?
Bilmiyorum ki hiç
Onu ben aradığımda bir sorayım tuttu mu? Çok beğenmişti çünkü bunları. Bunlar palmiye, palmiye mi bunlar anneciğim?
Ben galiba bir iki tane aldıydı ama.
Yavrusunu aldı ama galiba kökünden götürmedi.
Tamam yavrusu daha çabuk tutar.
Bunlar palmiye mi anne?
Öbürleri kolay.
Bunlar palmiye mi?
Ya küçük palmiye ağacı işte.
Heh, sanki. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, türkü açmış anacığım. Neyse telif yemeyeyim. Annem soruyor bugün dükkanda ne yapacaksın diye. Bu arada bilmeyenlere özet geçeyim. Bilenler zaten biliyor da. <laughs> Kanalıma yeni katılanlar da var. Ondan dolayı kızmayın benimkiler. Ama yeni gelenler için de butik. Bu sene kiraladık burayı. Bu sene butik işi yapacağım. Hemen ilk baştaki restoranı annem işletiyor. Burada eşim berber. Ben de buradayım. Butik açtık bu sene. Annem restoran daha önce aynı caddede başka yerdeydi. Buraya taşıdık. Hepimiz aynı pasajdayız. Allah'ın izniyle. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Standlar diyorum ki ben bugün standları silmekle başlayayım. Rafları, stand mı? Raf. Rafları silmeyle başlayayım. Şu beyaz olacak yerleri boyasını yapayım. Madem annem de boya işine girişmiş. Yusuf diyor ki şuraya raf fazladan koyduk ya. Aslında birazcık da azalttık. Beni dinlemedi işte. Neyse sağlık olsun. Ben aslında demiştim ki hani bir raf bir askı, bir raf bir askı yapalım. O dedi ki yok dedi, katlayacakları nereye koyacaksın falan. Sonradan fikir değiştirmiş. Diyor ki hepsini askı mı yapsak? Böyle hepsi askıda ürünler daha iyi mi gözükür falan gibilerinden. Neyse o sonraki Yusuf geldiğinde verilecek karar. Bu camlar Yusuf'un dükkanına taşınacak. Bunlar fazladan çıkan raflar. Normalde ben burayı kiralarken komple hepsinin bu camlar hepsi raftı. Yani böyle askı sistemi fazla yoktu. Dükkan sahibim sağ olsun bana bayağı bir şey bıraktı. Nasıl yani hani dükkanı boşalttığım zaman tabii geri iade edeceğim ama kullanmam için işte böyle podyum için MDF standlar, böyle şeyler, raflar, masa, bu eşeği bıraktı. Buna eşek deniliyor bu arada, askı sistemi. İçerisinde gördüğünüz camlar, raflar, her şeyi dükkan sahibimiz bırakmıştı bana.
Bunu arası Yusuf'un dükkanından getirdim. Şunu işte komşumuz verdi. Onu siyah boyadım. Onun içine böyle 1 dolar, 2 dolar iç çamaşır bölümü yapacağım. Çorap iç çamaşırı. Şurası soyunma kabini. Şurası da lavabom var zaten burada. Küçücük böyle bir mutfak gibi. Kahvemi falan koyarım. Bu lavabonun da tabii hoşuma gitmiyor. Çok eski, çok kirli ama yapabileceğim bir şey yok. İlk etapta ilk yılım olduğu için çok fazla masraf yapmak istemedim. Elimde ne varsa onları değerlendirmek istedim. Öyle. Kapılar falan beyazdı, boyandı. Ben şimdi ne yapayım biliyor musunuz kızlar? Kahvaltı yapmadım ya. Gideyim bir fincan çay alayım kendime. Yusuf'un dükkanı anahtarının kopyasını en hızlı zamanda hem kendiminkini 3 tane yapmam lazım. Değil mi anne? 3 yapayım. Bir sana bir Yusuf'a. Benim dükkanın kopyasını, anahtarını.
Neyi bana?
Yoksa 4 mü yapayım? İbo'ya da verelim bir tane. 4 yapayım.
Üç tane bilmiyorum anneciğim yani sen bilirsin bak.
Hem Yusuf'unkini çoğaltacağım. Benimkini de bilmiyorum, bu da şey gibi, sorumluluk gibi olacak. Şimdi anahtar sende ya. Nigar gelmedi, dükkanını niye açmadınız? Anahtarım vardı gibilerinden ha?
He.
Şaka bir yana. Ha, altında mı boyayacaksın anne?
Zaten yok.
Yok, gerek yok boyama.
Zaten yok yok yok, görünen yerleri yapıyorum evet.
Boyan gider. Ha.
Zaten iş zaten başı başına sorumluluk değil mi anneciğim, mecbur. Bu sorumluluğu taşıyacağız, ne yapacağız?
Evet.
Başka çaremiz var mı? Yok.
Senin çayın var mı? Ben de çay alayım.
Var var benim.
Kahvaltı yaptın mı? Börek getirdim. Yeriz beraber.
Ben çok az yedim de acıktım ama ben de.
Olsun, yeriz. Öğlen oldu zaten canım. Tamam çiçeğim. Ne oldu gene, elektrik kesintisi mi var? Yok, otellere mal inmeye başlamış. Bakayım. Mal mı iniyor yoksa elektrik çalışması mı var? Vinç gelmiş. Elektrik çalışması var herhalde. Neyse, dükkanlarımızda elektrik var Allah'tan. Ah, şurada annemin masaları, sandalyeleri var. Annem burayı devralırken, kiralarken dükkan sahibi de masalarını falan da bıraktı. Sandalyelerini falan demirbaş olarak kullansın diye. Şu iki tane yuvarlak masa falan. Birçok malzeme zaten bizim eski restorantımızdan geldi de. Biz orayı çünkü eşyalarla beraber satın almıştık. Devren satılık almıştık biz orayı. Yani hani kullandıktan sonra bırakmama adına bütün oradaki tabak, kaşık, masa, sandalye. Bunu çünkü sordunuz bana. Nigar'cığım işte öyle kiraladınız, neden giderken tabağa kadar taşıdınız diye daha önce bir yorum gelmişti. Yorumlar gelmişti. Ben de onu açıklamak için söylüyorum. Burada da zaten masa sandalyeleriyle beraber kiraladık. Bunlar hep dağılacak zaten bahçeye. Şu araya da masalar, sandalyeler falan koyulacak. Şu kasayı bilmiyorum. Ben yine de boyayıp kullanmaktan yanayım. Şu siyah olan kasayı çekmeceli. Onlar ilerleyen zamanda gözükecek şeyler. Kurumuşum, buraya oturabilir miyiz? Ben bir çay alayım da geleyim. Vallahi bolca çene az iş. Bizimki bugün öyle oldu. Dünkü çenenin devamı. Sonra ne yaptık? Annem boyamaya devam etti. Ben de kalktım şey yaptım. Camlarımın kenarlarını kazıdım. Şimdi silmeye geçeceğim. Su hazırladım kendime. Bir kahve yapayım dedim de. Kahvenin de fişini çekemedim ama köpüğü kaçtı.
Ay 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 ay. Alışacağız mutfağa alışana kadar. Şeyde barda 3 yol yok. Yani priz yok. O yüzden mutfakta yaptım mecbur. Bismillahirrahmanirrahim. İyi, gene köpüğü olmuş. Kendime haksızlık etmeyeyim. Bu arada annem çay demlemişti. Geldiğimde hemen börekten yedik. Çay içtik. Büyüğünü anneme yaptım da. Ha anneciğim. Heh, suyu da şeyden dışarıda suyumu su koyacağım. Yanına da şöyle minik jelibonlardan koydum. Geliyorum anneciğim. Hadi bismillah. Bu merdivenden de korkuyorum. Aslında yükseklik korkum da var benim de. İşte yavaş yavaş gelmeye çalışıyorum. Şimdi önce cifli suyla kovaya su yaptım. Önce bir bezle kaba kirini, tozunu geçtim. Sonra cam sille, kuru bezle, pamuklu bezle üstünden geçiyorum. Ama inşallah leke kalmaz. Çünkü annem dedi ki cif sürmemesi, cif leke yapar kızım, cif keşke sürmeseydin dedi. Annem bulaşık deterjanıyla önce silmiş, üstünden de pamuk bezle kurulamış. Nefes nefese kaldım yine. Kahvemizi içtik, molamızı verdik. Bugünkü hedefim aslında sadece cam silmekti. Rafları diye düşündüm ama sonra dedim ki önce dıştan güzel görünsün, camlarımı bir temiz tutayım. Bugün baktım yeterse rafları gene sileceğim, kaba tozunu. Ama şu Camımın güzel güzel görünmesini istiyorum. Tabii ki daha çok yağmurlar olur. Nisan yağmurları, rüzgarlar daha bir iki kez sezona kadar silinir de. Ama şu kaba inşaat tozunu almak istedim açıkçası. Yok, gayet güzel oldu. Güzel silindi. Evet. Şu podyumu biraz çektim kenara. Çünkü merdiveni üzerine bastırmak istemedim. Düşerim diye korktum, kayıyor diye. İnsan diyorum temizliğe gelir de dükkana fiber bez falan getirmez mi? Hiçbir malzeme getirmedim. Annemden kullanıyorum her şeyi. Fiber bez alsaydım aslında cam bez'i çok daha güzel silinirdi. Neyse, dediğim gibi önemli değil. Önemli olan kabasının gitmesi. Ayrıntısını sonra zaten yapacağız. Ay. Annem de dışarıda müzik açtı. Telif yememek için dışarıdan çekim de yapamıyorum. Önce kazıdım jiletle. Böyle kazıyıcı almıştık ya malzemeciden. Yok, gayet de temiz güzel oldu bence.
Sende şey yok değil mi?
Ne anneciğim? Ha?
Tiner.
Tiner mi? Yok anne, ben tiner almadım hiç. Hiç tiner almadım. Şimdi su bazlı boyamdan alıyorum. Bu da biraz kalınlaşmış ama kalın olması aslında daha çok işime yarıyor. Çünkü kapatıcılığı daha yüksek oluyor. Bakın karşıdan nasıl olmuş. Boyadım. Şu kenarları şeydi ya. Şuraları ahşap rengiydi ya. Bu taraftan da boyadım. Şimdi bu tarafa geçtim. Şu renkti yani anlayacağınız. Şöyleydi, ahşap rengiydi. Beyaza boyadım. Su bazlı boyayla. Camlarım silindi bitti. Pırıl pırıl oldu. Şimdi bismillah. Şöyle kalın kalın alıyorum ki. Evet. İlk turunu böyle kalın atıyorum. Sonra tekrar üstünden geçiyorum. Bu boya su bazlı olduğu için hem fırça yıkanıyor hem bir yere damladığı zaman tiner gerektirmiyor. Tabii kurumadan silerseniz tiner gerektirmiyor. Şurasını rötuşunu yapalım. Taşan yerlerini şöyle parmağımla alıyorum.
Kalın olunca dediğim gibi daha iyi kapatıyor. Çok da önemli bir yer olmadığı için böyle ayrıntılı boyamıyorum. Yani görünen böyle çok göz önünde olan bir şey değil. Üstünden de şöyle geçiyorum. Nasıl öldü? Güzel oldu. İki taraf kaldı. Şurası, şurası. Sonra da şu vitrinimin şurasına geçeceğim. Orayı da bembeyaz yapacağım. Bakın bakalım camlarımı puanlayın. Nigoş nasıl yapmış? Kenarlarını bu jilet kazıcıyla komple kazıdım içten dıştan. Sonra güzelce sildim. Aynamı da sildim. Yoruldum ama. Saat kaç oldu bilmiyorum. Daha güneş var. Öyle. Modumuz gayet güzel gidiyor. Çalışkan, hamarat kadın. Kaynatamın hep bir lafı vardır. Anasına baktım, kızını aldım diye. Ne düşünüyorsun? <laughs> Yani sana neden ilginç geldi?
Yorum yok.
Yorum yok peki. Tamam. Ben de fikirlerimi söylemeyeceğim. Zaten bu takım iki taneydi. İki masa, iki tane, dört tane de taburesi vardı. Bir masa zaten buranındı. Bir masa da bizim, hatırlıyorsunuz. Şu şeyden hatırladınız değil mi? Çay, kek, kahve köşemiz. Anneciğimle kahve yapardık. Kahve keyfisi yapardık.
Allah hayırlı müşteriler ağırlamayı nasip etsin.
Amin bir tanem, amin canım benim. Amin. Çalışanı Allah verir anne. Biz yanlış bir şey yapmıyoruz. Çalmıyoruz, çırpmıyoruz. Helaliyet çalışıyoruz değil mi? Alın teri. Allah karşılığını elbette ki verir. Bizim çılgın komşu geçiyor anne gene jipiyle. Vır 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 vır. Ha?
O mudur?
Evini taşıdı ya aslan bucağı.
Ha, onu duydum söyledim.
Evet evet, villaya geçti arkadaş.
Niye iş yeri buradaydı? Ne diye taşındı?
Villaya geçti. Adam para kazandı.
Ha.
Komşumuz vardı ya karşıda bir tane.
Aslında iyi yapıyor ya. Doğrusunu o yapıyor.
Tabii canım para kazanıyor.
Yani da yemesini güzel güzel bile.
Havuzlu villaya geçti adam, keyifçi. Şimdi Yusuf'un camının kiriyle benim camımın parlaklığı arasındaki farkı görüyor musunuz? Kocacığımın camını da sileceğim de. Şimdi şurayı sildim sadece dıştan. Zaten fark belli oluyordur. Şurası daha mat, burası daha parlak. İçten zaten bir şey yapamıyorum. Anahtarım yok. Bir de cam zaten dediğim gibi değişecek falan ya. Şeye çok üzülüyorum. Şu yazıya üzülüyorum yani. Olan paramız oldu. Neyse hayırlısı gene diyeyim. Evet, kendimi övdüğüme göre, yaptığım işlemleri size gösterdiğime göre bu vlogu bitireceğim. Çünkü 3. vloga geçeceğim. Bugün yine maşallah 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 tempomu düşürmeden Allah'ın izniyle 3. vlogumu da çekeceğim. Şuraları zaten bitiririm. Ondan sonra aslında kendime annemin dediği gibi bulaşık deterjanıyla su hazırladım. Cifli suyu döktüm. Dedim ki şu rafların kaba tozunu nasıl göstereyim size? Görüyorsunuz değil mi? Çamur. Kaba tozunu, ayrıntılısını değil. Rafların da şöyle bir kaba tozunu alayım annemin işi bitene kadar. Ondan sonra gideriz. Çünkü akşama Esma eltim şey yazmış, mesaj atmış. Canım akşam müsaitsen beşiği almaya geleceğiz diye. Biliyorsunuz Aras'ın yatağını Doğanlara, oğluna verdim.
Çok çok iyi olur. Aras'ın odası da birazcık hafiflemiş olur. Onlar akşama gelecekmiş. O yüzden giderim. Bir evi toparlarım. Yemek yapmam lazım. Belki çayın yanına bir kek çırparım. Ya da bir kurabiye yaparım, bakarım. Normalde yemek yemiyorlar. Yemek yiyip geliyorlar zaten. Çay içeriz ama otururuz. Yatağı sökecekler. Öyle. Ondan dolayı da akşama gene devam ederiz. Çekerim size. Aradaki boya farkını anlayabiliyor musunuz? Bu mat. Şurası like boya. Demir boyası. Aslında şu boyayı ilk vurduğumda geç kuruyordu. Su bazlı boya değil bu. Ve Yusuf kızmıştı. Ama ne kadar parlak duruyor görüyor musunuz? Yusuf'un su bazlı boyası bu kadar parlamıyor. Bakın aradaki farkı. Ben boyuna kadar boyamıştım ya ilk etapta, ilk hafta. Sonra Yusuf komple boyadı. Boya farkı böyle işte görünüyor. Neyse, olsun olsun olsun. Şu güzelliklerime bakar mısınız? Bunları dekor amaçlı aldım da tozlanmıştır. Daha çok güzel şeyler aldım da hepsi kutusunda bekliyor. Göstereceğim size dekorasyonu. Bir ay kaldı, azıcık dişimizi sıkalım. Hevesleniyorum tabii ki böyle bitse de bir an önce azıcık şakır şakır tatlış tatlış bir şeyleri çıkarsam. Daha alacaklarım var, getireceklerim var. Güzel hevesler bunlar. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. 3. vlogda akşam 6'da görüşürüz. Bay bay.